Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EBOB ve Ekok hakkında soru çözümü yapacağız. Sorular şimdilik size basit gelebilir. İkinci videomuzda daha zor olacak ve üçüncü videomuzda da en zor soruları seçmeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Yukarıda verilen üç, üçe üçlük birim karelerden oluşan şeklin üzerindeki asal sayı yazan kareler boyanıyor. Son durumda şeklin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olur? Gayet basit bir soru. Buradan hangileri asal sayıdır? iki, tek çift asal sayı ve en küçük asal sayıdır. dört asal sayıdır? Hayır, ikiye bölünebilir. yedi asal sayıdır. dokuz üçe bölünür, asal sayı, sayı değildir. on bir asal sayıdır. on beş üçe bölünür. on yedi asal sayıdır. Ve yirmi bir de üçe bölünür. Yani şu şekilde oluşacak. Cevabımız C. altmış dört sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortada hangi sayı yer alır? Çocuklar, altmış dört sayısının ilk önce bir çarpan, çarpanlarını bulalım. Ne yapıyorduk? altmış dört sayısını yazıyorduk. Şöyle. bir ve kendisi her zaman geliyordu. bire altmış dört. Bakalım iki ile herhangi bir çarpan olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü bunu ikiye böldüğümüz zaman otuz iki gelir. ikiye otuz iki. üçe bölünür mü? Hayır, bölünmez. Bakın sayıları topladığınız zaman on yapıyor. Bu bir üçün katı olmadığı için zaten sayı üçe bölünmez diyebilirsiniz. dörde bölünür mü? Evet bölünür. dörde ne gelir? on altı. beşe gelir mi? Hayır gelmez. altıya gelir mi bakalım? Gelmez. sekize, bir de sekize sekizin çarpımı değil mi? sekize sekizin çarpımı. Şimdi bunları sıralayalım. bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Çocuklar bakın bu e, sayılar sıralandığı zaman küçükten büyüğe ortada ne oluyor? sekiz oluyor. bir, iki, üç gittim. bir, iki, üç gittim. Ortadaki sekiz. Pelin'in okul numarasının asal çarpanlarının en küçüğü üç, en büyüğü on yedidir. Buna göre Pelin'in okul numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet çocuklar, yani burada ne yapacağız biz? İlk önce en küçüğü üç olacakmış. En büyüğü de on yedi olacakmış. Bu şekilde olabilir değil mi? Sayı yani bu ikisinin çarpımı şeklinde olabilir. Asal çarpanların en küçüğü üç, en büyüğü de on yediymiş. Biz bunu nasıl yazarız? üç ile on yedinin çarpımı elli bir.
Ya da mesela üçün karesi olabilir değil mi? üçün karesi diyelim. Şu aşağıya yazalım. üçün karesi çarpı on yedi. Bu şekilde yazarsak da asal çarpanların en küçüğü üç, en büyüğü on yedi olur. Herhangi bir şey değişmez. Bunu neden böyle yapıyoruz? Çünkü şıklardan ilerliyoruz çocuklar. Bakın şıklar altmış ile yüz yetmiş arasında olduğu için ben on yedinin karesini almıyorum. üçün karesini alıyorum. dokuz çarpı on yedi de ne yapar? yüz elli üç. Evet, cevabı buldum. Şunu da düzelteyim şöyle. Aklınıza kalmasın. Ne yaptık? Hemen bir tekrarlıyorum. üç ile on yediyi yazdık. Çünkü asal çarpanlarını bu şekilde yazıyorduk. Ondan sonra biz bunları çarptığımız zaman elli bir geldi. Sonra şıklara baktık. Ne, altmış ile yüz yetmiş arasında olacaktı. O yüzden bize en mantıklı gelen üçün karesini almaktı. üçün karesini aldığımız zaman dokuz, dokuz çarpı on yedi de yüz elli üç yaptı. Bu soruya bakalım şimdi. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. beş A iki basamaklı bir asal sayı olduğuna göre A yerine, A yerine gelebilecek gelecek rakamların toplamı kaçtır? Çocuklar, ilk önce şöyle bir yazalım. Buraya neler gelemez? Bir ilk onu bulalım. Kesinlikle iki gelemez. Çünkü bölünür. dört gelemez. altı gelemez. sekiz ve sıfır gelemez. Hangileri gelebilir? bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi bu sayılara tek tek bakalım. elli bir. elli bir sayısı çocuklar üçe bölünmez mi? Bölünür. Bu gitti. elli üç sayısı dursun. Bu bir asal sayıdır. elli beş beşe bölünür. elli yedi sayısı yine üçe bölünür. elli dokuz. elli dokuz sayısı da herhangi bir sayıya bölünmez. Yani elli üç ile elli dokuz sayısı asal sayıdır. Bize neyi sormuştu? A yerine gelecek rakamların toplamını sormuş. Çocuklar A yerine bir üç gelebilir, bir de dokuz gelebilir. üç ile dokuzun toplamı da on ikidir. Diğer soruya geçelim. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı yüz yirmi santimetre karedir. Bu dikdörtgenin çevresinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu tarzda bir soru çözdüğümüzü hatırlıyorum. Bir tane dikdörtgen çizelim şöyle. Bunun da alanı neymiş? yüz yirmiymiş. yüz yirmi. Hemen yazalım. yüz yirmi.
Ve alanın A çarpı B olduğunu biliyoruz. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Çocuklar burada ne yapacağız? İlk önce yüz yirminin bir çarpanlarını ayıracağız. yüz yirmiyi ayıralım. Nasıl ayırıyorduk? bire yüz yirmi olabilir. ikiye altmış olabilir. ikiye altmış olabilir. üçe kırk olabilir. dörde otuz olabilir. beşe size yazayım. beşe ne olabilir? yirmi dört olabilir. altıya yirmi olabilir. yediye herhangi bir şey olmaz. sekize olmaz. dokuza olmaz. ona on iki olabilir. Başka da bir şey gelmez. Şimdi buradaki sayılara odaklanalım. Eğer bunun kısa kenarı bir, uzun kenarı yüz yirmi olsaydı biz çevreyi nasıl buluyorduk? Bunun çevre formülü de şuraya yazıyorum. iki çarpı A artı B idi. iki çarpı A artı B. İlk önce şunun için bakalım. Kısa kenarı bir olsun, uzun kenarı yüz yirmi olsun. İkisini topladığımız zaman ne yapar? yüz yirmi bir. bir artı yüz yirmi, yüz yirmi bir. Şöyle bir artı yüz yirmi, yüz yirmi bir. iki ile çarptım iki yüz kırk iki. A şıkkı olabilir. yüz kırk iki. iki ile altmışı topladım. altmış iki. iki ile çarptım yüz yirmi dört. B de olabilir. Buraya yazalım. yüz yirmi dört. kırk ile üçü topladım. kırk üç. iki ile çarptım. Ne yaptı? seksen altı. otuz ile dördü topladım. otuz dört. iki ile çarptım. altmış sekiz. altmış sekiz. beş ile yirmi dördü topladım. yirmi dokuz. iki ile çarptım. elli sekiz. yirmi ile altıyı topladım. yirmi altı. iki ile çarptım. elli iki. on ile on ikiyi topladım. yirmi iki. iki ile çarptım. kırk dört. Hangileri olamazmış? A olabilir. B olabilir. Bunu herhangi bir e, şeyde bulmadık. C, C olamaz. D'ye bakıyorum. D altmış sekiz olabilir.
Yani cevabımız C. Aşağıda bir kenar uzunluğu ve alanları verilen dikdörtgenlerden hangisinin kısa ve uzun kenar uzunlukları aralarında asaldır? Çocuklar bize alanlarını vermiş, bir tane de kenarlarını vermiş. E neydi bizim alanımız? Burası A olsaydı, burası da B olsaydı. A çarpı B. E o zaman bize alanı verdiyse, bir tane de kenarı verdiyse bunu bulmak için alanı kenara böleriz. Şimdi bölelim bakalım. dört yüz bölü yirmi beş ne yapar? on altı. iki yüz kırk bölü yirmi ne yapar? on iki. üç yüz elli bölü otuz beş on. yüz seksen bölü on beş on, on iki. on iki yapar. Çok affedersiniz. on iki yapar. Şimdi çocuklar kenarları bulduktan sonra bakalım bunlar aralarında asal mıymış? yirmi beşte on altı. Bu ikisini ortak bölebilen bir sayı var mı? dört bölemez, beş bölemez. Bunları ortak bölebilen herhangi bir sayı olmadığı için bunlar aralarında asaldır. Diğer şıklara da bakalım. yirmiye on iki. Bunları bölebilen iki var. otuz beşe on. Bunları bölebilen beş var. on beşe on iki. Bunları bölebilen üç var. O yüzden bunlar aralarında asal değildir. Cevabımız A olacak. Yine şekilli bir soru. Yukarıdaki sayılar asal çarpanlarına ayrılmış haliyle eşleştirilecektir. Burada asal çarpanlarına ayrılmış hali şurada. Ayrılmış hali verilmiş sayılar eşleştirilecekmiş. Yine basit bir soru çocuklar. Buna göre yapılan doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir? Hadi çözelim. Şimdi altmışı bir asal çarpanlarına biz ayıralım. ikiye böldük otuz. ikiye böldük on beş. ikiye bölünmez. üçe bölünür mü? Evet. üçe böldük beş ve beşe böldük bir. altmışın asal çarpanlarına ayrılmış hali iki çarpı ikiden iki üzeri iki çarpı üç çarpı beşmiş. Bunu hemen eşleştirelim. altmış buymuş. doksan altıya bakalım. doksan altıyı ikiye böldük. kırk sekiz. kırk sekizi ikiye bölebilir miyiz? Evet bölebiliriz. kırk sekizi ikiye böldük. yirmi dört. yirmi dördü ikiye böldük. on iki. on ikiyi ikiye böldük. altı. altıyı ikiye böldük. üç.
İşte üçe böldük bir. Çocuklar doksan altı sayısının doksan altıyı şöyle güzelleştirelim. doksan altı sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali de bir, iki, üç, dört, beş tane, yani iki üzeri beş, beş tane ikinin çarpımı çarpı üç. Buradan doksan altıyı eşleştirelim. yüz otuz beşe bakalım. yüz otuz beş. yüz otuz beş ikiye bölünür mü? Hayır, bölünmez. üçe bölünür mü? Bölünür. Ne gelir? kırk beş. kırk beşi üçe böldüm. on beş. on beşi üçe böldüm. beş. Ve beşi de beşe böldüğüm zaman sekiz. Yani çocuklar bu sayının da asal çarpanlarına ayrılmış hali yüz otuz beşin üç tane üçün çarpımı üç çarpı üç çarpı üç, yani üç üzeri üç çarpı beştir. Bunu da böyle eşleştirdik. Hangi şekil oldu? Şu şekil oldu. Cevap D. S iki, M üç ve G beş olduğuna göre yüz seksen sayısının S, M, Y cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? yüz sekseni asal çarpanlarına ayır demek istiyoruz. Ayıralım. yüz sekseni ikiye böldük doksan. doksanı ikiye böldük kırk beş. kırk beş ikiye bölünür mü? Hayır, bölünmez. üçe bölünür mü? Evet. üçe böldük. on beş. on beşi üçe böldük. beş. Ve beşi beşe böldük. bir. yüz seksenin asal çarpanlarına ayrılmış şekli iki üzeri iki, çünkü iki çarpı iki, üç üzeri iki, çünkü iki tane üçün çarpımı, üç üzeri iki çarpı beş. Şimdi çocuklar iki neydi? S'ti. S kare çarpı üç neydi? M'di. M kare çarpı beş neymiş? Y imiş. Çarpı Y. Yani hangi şık olacak? B. otuz altı ile aralarında asal olan en küçük doğal sayı ile otuz altıdan büyük olan en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? Çocuklar otuz altıdan küçük. Aralarında asal en küçük doğal sayı birdir değil mi? otuz altı ile bir aralarında asaldır. Çünkü birden başka bölenleri yoktur. En küçük doğal sayı neymiş? birdir.
Bir de bize neyi soruyor? otuz altıdan büyük olan en küçük doğal sayı, en küçük otuz altıdan büyük otuz yedi vardır. otuz yedi ile birin toplamı da otuz sekizdir. Tuna'nın okulda kullandığı dolabın numarası iki asal sayının çarpımıdır. Buna göre Tuna'nın dolap numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar iki tane asal sayının çarpımı olacakmış. Bakalım on üç ile on birin çarpımı, on üç ile on yedinin çarpımı. Şuradaki birler bana şu ifadeyi getirtiyor aslında. Şunun olabileceğini getirtiyor. on üç ile de on yediyi çarptığımız zaman, on üç ile de on yediyi çarptığımız zaman iki yüz yirmi bir yapar. Bu olabilir. Bu ikisi de zaten asaldır. Evet çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, derslerin devamı için de abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.